Eve gelirken ekmek al dedi ya deli. <laughs> Çağlar eve gelirken ekmek al dedi.
Ha buraya koymuşlar.
Kuskus mu?
Ha.
Kadir.
Ya bırak koyayım ya. Tarhun.
Oğlum sana doldurduk ya zaten. Arzu tarhun al.
Bu kuru tarhun değil mi?
Tarhun da işte Arzu'yu al.
Arzuya mı?
Al.
Tarhun. Başka ne malzeme vardı?
Balıkların hepsini mi aldın? Yaprağını da hepsini aldın herhalde.
Yaprak ayrı ayrı galiba. Değil mi?
Şuradan balığımı alayım da ezilmeden abi.
Zencefil unutma.
Şu şekilde. Bunları aldım abi.
Kadir sen zencefil aldın mı?
Tereyağını da aldım, balığımı da aldım, yumurtamı da aldım. Limonu, sarımsağı, mor soğanı da aldım.
Senden biraz zencefil alacağım. Bu çok büyük ya.
Al al. Ben de ikiye böleriz, direkt kullanırız hatta. Başka bir şey yoktu herhalde. Tarhun var buradan, kuru baharat, bir de kuskus var değil mi?
Evet, kuskus var, tarhun var, şey var.
Başka bir şey yok. Ney var? Kuru.
Balık sizde.
Şu ne?
Evet, balık suyu var.
Balık suyu var.
Yumurta aldınız.
Yumurta aldın mı?
Aldık. Sarımsağı da aldık. Bak.
Yumurta, kırmızı soğan, limon, zencefil, sarımsak, yaprak, tarhun.
Tamam.
Tarhun aldık mı?
Aldık.
Tarhun verdim ben sana.
Evet, verdi sakız.
Sakız.
O da tamam.
O nerede bende? Ha, var.
Sakız orada.
Orada sakız.
Koruk.
Tamam.
Şey mürekkep masada.
Evet.
Masada.
Tamam.
Bu ne? Yaz mikrofiliz masada.
Mikrofiliz masada.
Balık suyu, tereyağı, fesleğen
Masa aldık.
Zencefil aldın değil mi? Bak
yaprağı,
Selam, fesleğen de orada.
almıyorum Kadir. Kadir.
Aldım aldım.
somon, kuskus.
Aldım onu.
Almıyorum bak.
Şurada bak. Tamam, bu kadar.
Ha tamam.
Peki. Önlükler. Şefim, yarışmacılarımız hazır. Tabii ki süreyi bekliyoruz.
Bakayım.
Hollandaise sos dediğin nedir ki?
Hadi 45 yapalım.
<laughs> Anlaşalım.
Ha, rahat olsun.
Tam olsun.
Erken bitirirsek bizim olsun.
45.
45 dakika.
Okey.
Sağ olun.
Memnun muyuz?
İyi, fazla fazla yeter.
Güzel. O zaman hepinize bol şans. Süreniz başladı. Hadi.
Haydi Tolga!
El yıkayanlar arasında sadece Arzu.
Farkındaysanız.
Kuskusa sıcak suya koymaya gerek yok değil mi?
Kanka ben koymayacağım abi. Zaten şimdi 45 dakika var. Suyu biraz burada çektiririz. O arada kuskuslar pişer diye düşünüyorum. Ama sen kendi bildiğini yap.
Bu hafta Murat kazanırsa bireyseli, hadi ola ki zor ya, çok zor ya kazanması.
Milyonda bir ihtimal oldu.
Milyonda bir ihtimal. Kazanırsa bence Ruşa'yı alır.
Tolga.
Murat.
Nereden başladın?
Önce su koydum Murat.
Geçenlerde yabancı bir yemek programı izledim. Adamlar Hollandeze reyhan atıyor.
Kadir atar mı?
Kadir izlememiştir. O atmaz. O şefin gördüğünü yapar.
Sen olsaydın lavanta atar mıydın?
Ayten buna lavanta girmez. Buna reyhan girer. Tolga neden kaşıkla zencefili soyuyorsun? Bize açıklar mısın?
Kardeşim hem zayi vermiyorsun hem hızlı hem pratik. İncecik kabuk alıyorsun sadece.
Tamam. Bir tane daha zencefilin var mı abi?
Yok.
Olsaydı Ruşay nasıl soyulduğunu <laughs> öğret diyecektim.
Ben, sana öğretsin, git bak bilmiyorsun soruyorsun o yüzden.
Rüşa bilmiyor mu?
<laughs> Allah'ım yarabbim ya.
Heh. Hani kankaydınız, ne oldu?
Ben kimseye kanka değilim.
Dakikada bitti kankalık.
Biz kanka değiliz ya.
Biz kanka değiliz.
Son 6'ya kalmışım. Ne kankası ya?
Ben deminden beri 5 tane kanka duydum ağzınızdan.
Kankalar olduk Rabia abi.
Son 6 ne oğlum? 7 kişiyiz burada.
Tek <laughs> birisini
7 ne 6'sı oğlum?
Kimi saymıyorsun?
saymıyorum.
Kimi saymıyorsun?
<laughs> Ayten'i saymıyordur ha.
Neyse biz bir abi edindik ya Çağlar gibi. Gerisi teferruat. Kendimiz oturalım biz de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.